Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizler için 4K yayınlarından çok güzel, enfes bir parabol sorusu seçtim. Tam AYT'lik bir soru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hadi çözelim bu soruyu. Tabii çözüme geçmeden önce sen bu soruyu gördükten sonra hemen bir durduracaksın videoyu. Soruyu bir çözmeye çalışacaksın. Ondan sonra benim çözümümü izleyeceksin. Senin için en faydalısı bu olacaktır. Hadi o zaman geçelim çözüme. A ve K gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde demiş. Y eşittir x kare artı 2x artı a ve y eşittir eksi x kare eksi a artı k artı 1 çarpı x eksi 73 parabolleri ile y eşittir k doğrusu verilmiştir diyor arkadaşlar. Yani bir tane şöyle bir parabol verilmiş görüyorsunuz. Bir tane şöyle bir parabol verilmiş ve şöyle de bir doğru verilmiş arkadaşlar. Buna göre parabollerin tepe noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş. Şimdi tepe noktalarına bakacak olursam ben bunların şu aradaki mesafeyi soruyor arkadaşlar aslında bakın. Tepe noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? İşte aslında şurayı soruyor bize. Daha doğrusu bunu tabii oraya değil de şuraya şöyle aşağıya aktaralım. Aslında şu sarı uzaklığı soruyor. Burayı soruyor demek aslında yukarıdaki aynı sarı uzaklığı soruyor demektir. Yani şurayla aynı şey demektir. Şöyle şurayı da işaretleyelim. Bunlar aynı uzaklıklar zaten. Peki bunu nasıl bulabiliriz? İlk olarak şuradaki parabole bakacak olursak arkadaşlar köklerinden birinin eksi 4 olduğunu görüyorum. Diğer kökünün de 2 olduğunu görüyorum. Şimdi orta noktası, tepe noktası yani bunların tam ortasında yer alacaktır değil mi? Köklerin tam ortasında. Eksi 4 ile 2'nin tam ortasında yer alan değer nedir biliyor musunuz? Eksi 1'dir. Eksi 1'in 3 birim solunda eksi 4 vardır. 3 birim sağında artı 2 vardır arkadaşlar. Demek ki bunun tepe noktasının apsisi eksi 1'dir. Güzel. Peki biz bunun denklemini bize ne olarak vermiş? Bakın yukarıda vermiş. Demiş ki x kare artı 2x artı a. Ben şunu bilmiyor muyum arkadaşlar? 2 noktasından geçtiğini biliyorum değil mi? Yani burası 2'ye 0 noktasıdır. Yani x'e 2 verdiğimizde y'si 0 geliyor demektir. Hemen gidelim şöyle yazalım o zaman. 0 eşittir diyorum arkadaşlar. X yerine gidiyorum 2 yazıyorum. 2'nin karesi artı diyorum 2 çarpı 2 artı yanında da ne var? Artı a var. 0 eşittir dedim. 2'nin karesine geldi 4 geldi. Artı 2 çarpı 2'den de 4 geldi. Artı buradan da a gelmiş oldu. 4 4 daha 8 sol tarafa attığımda eksi 8 olarak gelmiş oldu. Yani a eşittir eksi 8 olarak gelmiş oldu.
Peki a değerini bulduk arkadaşlar. Yani denklemimiz aslında neymiş bizim? Hemen şöyle düzenli bir şekilde yazayım. Y eşittir x kare artı 2x, a yerine de eksi 8 yazdığımızda böyle bir denklemmiş arkadaşlar. Peki biz şu k doğrusunun ne olduğunu bulabilir miyiz acaba? Y eşittir k doğrusunun buluruz. Nasıl bulacağız? Bakın eksi 1'e karşılık gelen noktayı bulabiliriz biz. Gideriz bu denkleme yazarız arkadaşlar. Y eşittir diyorum. X yerine eksi 1 yazınca bakalım sonuç ne geliyor? Eksi 1'in karesi artı 2 çarpı eksi 1, yanında bir de eksi 8 var. Yani bu durumda y eşittir eksi 1'in karesi artı 1. 2 ile eksi 1'in çarpımından eksi 2 geldi. Yanında bir de eksi 8 var arkadaşlar. Y eşittir 1 eksi 10'dan eksi 9 gelmiş oldu. Yani şu noktanın aslında ordinatının eksi 9 olduğunu bulmuş olduk. Bu ne demektir aslında? K eşittir eksi 9 demektir. K eşittir eksi 9 olarak bulmuş olduk. Bunu hemen şöyle bir işaretleyeyim ben. Şu an A'yı da bulduk, K'yı da bulduk. Peki bunları bulduysak şu aşağıdaki parabolün denklemini de bulmuş olmaz mıyız aslında? Yani bakın gidiyorum şöyle yazıyorum. Y eşittir dedim arkadaşlar yine. Eksi x kare eksi a yerine eksi 8 yazdım. K yerine burada eksi 9 yazdım. Yanında bir de artı 1 var. Çarpı x dedim. Eksi 73 dedim arkadaşlar. Hemen bir düzenleyeceğim şimdi. Y eşittir dedim. Eksi x kare oldu. Eksi 8 eksi 9 daha eksi 17 artı 1'den eksi 16. Önünde bir tane daha eksi olduğu için artı 16 gelmiş oldu. Bir de şurada eksi 73 oldu arkadaşlar. Peki burada ne yapabiliriz diye baktığımda, yani daha doğrusu şöyle düşünelim arkadaşlar. Burada şimdi ben bu değeri yazdım ya. Bu değerde tam şu noktayı arıyorum diyelim, tamam mı? Şurasının da ne olduğunu bilmiyorum ya. Buraya da hangi harfi kullanmadık? Mesela B'yi kullanmadık. Şurası B noktası olsun. Tam şu nokta için şunu söyleyebilir miyim? Apsisi B olan, ordinatı eksi 9 olan noktadır bu. O zaman x yerine B yazdığımızda sonuç eksi 9 geliyormuş. Yazıyorum o zaman eksi 9 eşittir. X yerine de B yazıyorum. Eksi B kare artı 16 çarpı B eksi 73 olarak gelmiş oldu. Şimdi eksi b kareyi sol tarafa attım, artı b kare olarak geçti. 16b'yi sol tarafa attım, eksi 16b olarak geçti. Eksi 73'ü sol tarafa attım, artı 73. 9 çıkardığımızda da 64 kaldı arkadaşlar. Şöyle yazdım, eşittir 0 dedim. Burada ne yapacağız biliyor musunuz? Burada gideceğiz, bunu çarpanlarına ayıracağız. B'ye B olarak ayıracak olursak. Şimdi 64'ü nasıl yakalayabiliriz? Mesela 16 çarpı 4 demektir. Ama bunu kullandığımızda şu eksi 16'yı yakalayamayız arkadaşlar. Ne gelebilir buradan? Ha, doğru ya, 8 çarpı 8. Zaten uğraşmamıza ne gerek var ya? Bu zaten eksi 8 çarpı eksi 8, yani b eksi 8'in kare açılımıdır aslında bu arkadaşlar. B eksi 8'in karesi demektir. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi şeklinde gelmiştir. Bu durumda b eksi 8'in karesi 0 ise neyin karesi 0'dır? 0'ın karesi 0'dır. Bu durumda b eksi 8'in burada 0 olması gerekir. Eksi 8'i diğer tarafa atarsak artı 8 olur. B eşittir 8 olarak gelmiş olur arkadaşlar. Yani aslında şu noktayı ne bulduk biz? 8 olarak bulmuş olduk. Bize nereyi sormuştu? Şu ikisi arasındaki mesafeyi sormuştu. Eksi 1'den 8'e kadar kaç birim vardır arkadaşlar? 9 birim vardır. İşte bize sorduğu şey budur. Cevabımız da Denizli seçeneği oldu. Yine güzel bir soruyla karşınızdaydım arkadaşlar. Başka güzel bir soruda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.